Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yani video arkasında üç yüz kupaya kadar kastık. Hemen görevlere kadar alıyorum. Bu arada Bull'u da almış olduk. Görevleri aldım. Gelmedi. Ne kadar görevimiz var? Tamam, iyi, yeterli sayıda görevimiz var. Bu arada keşke ilk büyük kutuyu açsaydım. Belki karakter falan çıkar diyecektim. Bull'u almıştık. İlk keşke bunu açsaydım. Zaten çıkmayacakmış. Şunu da alalım. Şimdi biriktirmeye başlıyoruz. Burada ooo çok görev var. Şunları hemen seviye art- arttıralım. Bu arada üç tane karakterimi bir kupa yaptım direkt video arkasından. Abone olup like atmayı unutmasın, unutmayın. Hep dediğim gibi. Hemen görevlerin hepsini alıp geliyorum. Yani hepsini yapmaya çalışacağım yapabildiğim kadarını. Sonrasında tekrar başlatacağım kaydı. Evet arkadaşlar, birazcık kastık. Şöyle. Bunların da şurada da görevler var hala. Oha, hala çok varmış lan. Ben bunları video arkası videodan sonra falan yine kasacağım. Bu kutuların açılımını gelmesini istiyorsanız bir like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtin. Gelsin mi gelmesin mi? Şurada hatta otuz taşımız duruyor. Burada on taşımız var. Şuradan bir kostüm falan alırız. Belki belki karakter gelir, onu alırız otuz taşa. Belki yine kutu açarız şuradan büyük kutuyu. Ama onu açacağımızı fazla düşünmüyorum. Bu kadardı. Yani bence iyi kutu kastık. on altı. Nereden baksanız iki, dört, beş, altı, yedi. Şuna da geleceğiz. sekiz, dokuz, on, on bir. Buna kadar gelmeye çalışacağız. Hatta buna geleceğiz. Belki on iki tane büyük kutu yapmaya çalışacağım. Üçüncü mega kutuya gelmeye çalışacağım. Nereden baksanız da iki, dört, beş, altı tane falan da ücretsiz var. Burayı da biraz kastım. Bura çok az kasıldı tabii kupayla olduğu için. Neyse, bu video bu kadar da bunların açılımının gelmesini istiyorsanız dediğim gibi yorum atıp videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Eğer bu videodan sonra yüz kırk abone olsak bunların hepsini bir videoda açacağım. Şunları da alacağım. Ama yüz kırk abone, hatta şöyle bir şey yapalım. Hem ben buraya çok kasmış olurum. yüz kırk abone olduğumuzda buraya açtığım video gelecek. yüz elli abone olduğumuzda buraya aldığım video gelecek. Ama zaten yüz elli abone olmamız en az dört gün, hayır. En en az dört gün bile alsa ben bu dört günde ne kadar gelemem lan, abartmayayım. Aslında karakter çıkarsa gelirim de. dört günde ben de bir Mike'a kadar, bir Bo'ya kadar falan gelirim diye düşünüyorum diyeceğim de. Aynen ya, iki bin beş yüz kupa falan olurum. Bu video bu kadardı. Bay bay.